بسم الله الرحمن الرحيم رحمن ورحيم olan اللَّهُ أَضِيلَ الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلاً أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. dörder kanatlı elçiler yapan Allah'a hamdolsun. Yazidu fil halqi ma yasha. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. O yaratmada dilediği arttırmayı yapar. Şüphesiz Allah her şeye gücü yetendir. ما Allah'ın insanlara açacağı herhangi bir rahmeti tutup hapseden olamaz. Onun tuttuğunu ondan sonra salı verecek de yoktur. أُسْتُنْدُر حِكْمَةُ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ هَلْ مِنْ خَالِقٍ غَيْرُ اللَّهِ يَرْزُقُكُمْ مِنْ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ أَيُّ إِنْسَانٍ Allah'ım size olan nimetini hatırlayın. Allah'tan başka size gökten ve yerden rızık verecek bir yaratıcı var mı? Ondan başka Tanrı yoktur. Nasıl oluyor da çevriliyorsunuz? وَاِنْ يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ مِنْ قَبْلِكَ وَاِلَى اللّٰهِ تُرْجَعُ Eğer seni yalanlıyorlarsa Senden önceki peygamberler de yalanlanmıştır. Bütün işler yalnızca Allah'a döndürülecektir. Ya eyühen nas inne vaadallahi hakka fala tugrannakumul hayatud dunya ve la yagrannakum billahi'l ghurur. Ey insanlar Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve o aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi kandırmasın. <laughs> Çünkü şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman sayın. O, kendi taraftarlarını ancak ateş ehlinden olmaya çağırır. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ عَذَابٌ شَد۪يدٌ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَب۪يرٌ İnkar edenler için şüphesiz Çetin bir azap var. İman edip iyi işler yapanlara da mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Efe men zune lehu suu amalehi fara hu hasana fe inna Allah yudillu men yasha ve Kötü işi kendisine güzel gösterilip de onu güzel gören kimse, kötülüğü hiç istemeyen kimseye benzer mi? Allah, dilediğini sapıklığa yöneltir, dilediğini doğru yola iletir. فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ اِنَّ اللّٰهَ عَل۪يمٌ بِمَا يَصْنَعُونَ O halde insanlar için üzülerek kendini helak etme. Allah onların ne yaptıklarını biliyor. Vallahu allazi arsala ar-riyah fa tuthiru sahaban fasqnahu ila baladin meyt fasqnahu ila baladin meyt fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtihha kadhalika nushur <laughs> rüzgarları gönderip de bulutu harekete geçiren Allah'tır. Biz onu ölü bir bölgeye göndeririz de ölümünden sonra toprağa onunla hayat veririz. Ölülerin yeniden dirilmesi de böyle olacaktır. Men kana yuridu'l izzete felillahi'l izzetu cemi'a L l vel uh. Kim izzet ve şeref istiyor diyese bilsin ki izzet ve şerefin hepsi Allah'ındır. Ona ancak güzel sözler yükselir. وَالَّذ۪ينَ يَمْكُرُونَ السَّيِّئَاتِ لَهُمْ عَذَابٌ شَد۪يدٌ ve mekrü ulaike huwaybur onları da Allah'a ameli salih ulaştırır kötülüklerle tuzak kuranlara gelince onlar için çetin bir azap vardır ve onların tuzağı bozulur Vallahu Allah sizi topraktan sonra meniden yarattı sonra sizi çiftler kıldı onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne de doğurur. وَمَا يُعَمَّرُ مِنْ مُعَمَّرٍ وَلَا مِنْ عُمُرِهِ كِتَابٍ اِنَّ ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ Bir canlıya ömür verilmesi de, onun ömründen azaltılması da mutlaka bir kitaptadır. Şüphesiz bunlar, Allah'a kolaydır. <laughs> İki deniz birbirine eşit olmaz. Bu tatlıdır, susuzluğu keser, içilmesi kolaydır. وَمِنْ كُلٍّ تَأْكُلُونَ لَحْمًا طَرِيًّا وَتَسْتَخْرِجُونَ حِلْيَةً تَلْبَسُونَهَا وَتَرَى الْفُلْكَ فِيهِ مَوَاخِرَ لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ süs eşyası çıkarırsınız. Allah'ın lütfundan arayıp da şükretmeniz için gemilerin denizi yarıp gittiğini görürsün. Yulicun leyleln nahari ve yulicunha ve ve vel Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Güneş ve ayı emri altına almıştır. Her biri belirtilmiş bir süreye kadar akıp gider. ذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمْ لَهُ الْمُلْكُ والذين تدعون من دونه ما يملكون من işte Rabbiniz Allah'tır. Mülk O'nundur. O'nu bırakıp da kendilerine taptıklarınızsa bir çekirdek kabuğuna bile sahip değillerdir. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير eğer onları çağırırsanız, sizin çağırmanızı işitmezler. Faraza işitseler bile, size cevap veremezler. Kıyamet günü de sizin ortak koşmanızı reddederler. Sana her şeyden haberi olan gibi hiç kimse haber veremez. Ya ey insanlar! Allah'a muhtaç olan sizsiniz. Zengin ve övülmeye layık olan ancak O'dur. Allah dilerse sizi yok eder ve yerinize yeni bir halk getirir. وَمَا ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَز۪يزٍ Bu da Allah'a güç bir şey değildir. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Yükü ağır gelen kimse onu taşımak için çağırsa, bu çağırdığı akrabası da olsa onun yükünden bir şey yüklenmez. İnname tuziru'llezina yahşevun rabbahum bil-gaybi ve aqamussala. Ve men tazakka fa inna ma yetezakka li nefsihi ve ila Allahil maseer. Sen ancak görmeden Rablerinden korkanları ve namazı kılanları uyarabilirsin. Kim temizlenirse o, Kendi menfaatine temizlenmiş olur. Dönüş Allah'adır. <laughs> Körle gören, karanlıkla aydınlık, gölgeyle sıcak bir olmaz. وَمَا يَسْتَوِ الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتِ اِنَّ اللّٰهَ يُسْمِعُ مَنْ يَشَاءُ وَمَا bi بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ Dirilerle ölüler de bir olmaz. Şüphesiz Allah dilediğine işittirir. Sen kabirdekilere işittiremezsin. İN ENTE illa NEZİR Sen sadece bir uyarıcısın. İNNA ERSELNÂKE bil HAKKI BESHİRAN VE NEZİRAN VE İN MİN İlla khalâ fîhâ nezîr Biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak Hak ile gönderdik. Her millet için mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Ve in yukeddibûke fekad kezzeben lezîne min kablihim Câethum rusuluhum bil eğer seni yalanlıyorlarsa onlardan öncekiler de yalanlamışlardı peygamberleri onlara açık ayetler sahifeler ve aydınlatıcı kitap getirmişlerdi ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير؟ Sonra ben o inkar edenleri yakaladım. Cezam nasıl oldu? ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا فَاَخْرَجَنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا Görmedin mi? Allah gökten su indirdi. Onunla renkleri çeşit çeşit meyveler çıkardık. وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِ بُسُودٍ Dağlardan beyaz, kırmızı, değişik renklerde ve simsiyah yollar yaptık. وَمِنَ eminen nasu ve'd-dava ve'l-enam muhtelifun elwanuhu kazaalik مِنْ عِبَادِهِ min in İnsanlardan, hayvanlardan ve davarlardan da yine böyle türlü renkte olanlar var. Kulları içinden ancak alimler Allah'tan korkar. Şüphesiz Allah daima üstündür, çok bağışlayandır. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. اللهم كتابنا نمازك لانر ve kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık sarf edenler asla zarara uğramayacak bir kazanç umabilirler. لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ غَفُورٌ شَكُورٌ Çünkü Allah onların mükafatlarını tam öder ve lütfundan onlara fazlasını da verir. Şüphesiz o çok bağışlayan, şükrün karşılığını bol bol verendir. وَالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ اِنَّ اللّٰهَ لَخَب۪يرٌ بَص۪يرٌ Sana vahyettiğimiz kitap kendinden öncekini doğrulayıcı olarak gelen gerçektir. Allah, kullarının her halinden haberdardır, görendir. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا Sonra kitabı kullarımız arasından seçtiklerimize verdik. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ Onlardan kimi kendisine zulmeder, kimi ortadadır, kimi de Allah'ın izniyle hayırlarda öne geçmek için yarışır. İşte büyük fazilet

İncilerle süslenirler. Orada giyecekleri elbiseleri de ipektir. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي اَذْهَبْ عَنَّ الْحَزَنِ اِنَّ رَبَّنَا لَغَفُورٌ شَكُورٌ Derler, bizden tasayı gideren Allah'a hamd olsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayan, çok nimet verendir. Allah, kaderimizi kavramak için min yere lâ Allah, fîhâ kavramak için bir fîhâ gönderdi. ve kaderimizi kavramak fîhâ bir yere gönderdi. Allah, Artık orada bize ne bir yorgunluk dokunacak ne de orada bize bir usanç gelecektir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ جَهَنَّمَ لَا يُقْضَى عَلَيْهِمْ فَيَمُوتُوا لَا يُقْضَى عَلَيْهِمْ فَيَمُوتُوا وَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ مِنْ عَذَابِهَا كَذَٰلِكَ نَجْزِي كُلَّ كَفُورٍ İnkâr edenlere de cehennem ateşi vardır. Öldürülmezler ki ölsünler. Cehennem azabı da onlara biraz olsun hafifletilmez. İşte biz küfürde ileri giden her nankörü böyle cezalandırırız. وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ ف۪يهَا رَبَّنَا اَخْرِجَنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ onlar orada, Rabbimiz bizi çıkar, yaptığımızın yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ فذوقوا فما للظالمين من Size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmedi mi? Şimdi tadın azabı. Zalimlerin yardımcısı yoktur. İnne Allah alim gaybis semawati vel اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ Allah göklerin ve yerin gaybını bilir. O kalplerin içinde ne varsa onu da hakkıyla bilendir. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ فِي الْاَرْضِ فَمَنْ كَفَرَ فَعَلَيْهِ كُفْرُهُ Sizi yeryüzünde halifeler yapan, odur. Onun için kim inkar ederse inkarı kendi zararıdır. Ve küfrü Rableri Kâfirlerin küfrü Rableri katında kendileri için ancak gazabı arttırır. كافرين الكفر لا يجلب لهم من الضرر قل ارايتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله اروني ماذا خلقوا من الارض اروني ماذا خلقوا من الارض ام لهم شرك في السماوات ام اتيناهم De ki, Allah'ı bırakıp da taptığınız ortaklarınızı gördünüz mü? Gösterin bana. Onlar yerdeki hangi şeyi yarattılar? Yoksa onların göklerde mi bir ortakları var? Yahut biz onlara bir kitap mı verdik de onlar o kitaptaki bir delile dayanıyorlar? اَمْ آتَيْنَاهُمْ كِتَابًا فَهُمْ عَلَى بَيْنَةٍ مِّنْهِ الظالمون بعضهم بعضا إلا Yahut biz onlara bir kitap mı verdik de onlar o kitaptaki bir delile dayanıyorlar. Hayır, o zalimler birbirlerine aldatmadan başka bir şey vaat etmiyorlar. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri nizamları bozulmasın diye tutuyor.'' İnna Allah yumsiku's semawati vel Şüphesiz Allah gökleri ve yeri nizamları bozulmasın diye tutuyor. Andolsun ki Onların nizamı eğer bir bozulursa, kendisinden başka hiç kimse onları tutamaz. Şüphesiz o, Halim'dir, çok bağışlayıcıdır. <laughs> Kendilerine bir uyarıcı gelirse herhangi bir milletten daha çok doğru yolda olacaklarına dair bütün güçleriyle Allah'a yemin etmişlerdi. Fakat onlara uyarıcı gelince bu onların haktan uzaklaşmalarından başka bir şeyi arttırmadı. Fil ardı ve illa bi Çünkü onlar yeryüzünde büyüklük taslıyor ve kötü tuzaklar kuruyorlardı. Halbuki kişi kazdığı kuyuya kendi düşer. فهل <laughs> ينظرون onlar öncekilerin kanunundan başkasını mı bekliyorlar? Allah'ın kanununda asla bir değişme bulamazsın. Allah'ın kanununda kesinlikle bir sapma da bulamazsın. أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فينظروا كيف كان عاقبة من قبلهم أشد منهم قوة. Bunlar yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görmediler mi? Halbuki onlar bunlardan daha güçlüydüler. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعْجِزَهُ مِنْ شَيْءٍ <laughs> ne göklerde ne de yerde Allah'ı aciz bırakacak bir güç vardır. O bilendir, güçlüdür. وَلَوْ <laughs> الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا Eğer Allah yaptıkları yüzünden insanları cezalandırsaydı yeryüzünde hiçbir canlı yaratık bırakmazdı. Fakat Allah onları belirtilmiş bir süreye kadar erteliyor. Vakitleri gelince gerekeni yapar. Kuşkusuz Allah kullarını görmektedir.